Hollandalı aşırı sağcı Geert Wilders'in ülkedeki Faslı göçmenlerle ilgili söylediği sözler kendi partisinde de tepkiye yol açtı. Wilders'in liderliğindeki Özgürlük Partisi'nden iki milletvekili istifa etti. Hollanda yerel seçimlerinde gücünü korumayı başaran Wilders, çarşamba akşamı düzenlenen kutlamalarda partililere seslendi ve Hollanda'da daha mı az yoksa daha mı çok Faslı istediklerini sordu. Salondakilerden daha az cevabı alan Wilders bu sorunu çözeceğiz karşılığını verdi. Milletvekillerinin istifalarını il yönetimlerinde görevli beş üye takip etti. Wilders'in sözleri hükümet tarafından da kınanırken ırkçı söylemler Hollanda siyasi tarihinde tatsız bir sayfa olarak tanımlandı. Hollanda Faslılar Birliği ise Wilders'in açıklamalarıyla yasaları çiğnediğini ve ırkçı lidere dava açacaklarını bildirdi. Öte yandan Özgürlük Partisi ve Fransız Marine Le Pen liderliğindeki aşırı sağcı Ulusal Cephe'nin Avrupa Parlamentosu'nda ortak hareket edeceği kaydedildi.
Why is it important? Because he's a very important politician, maybe the future president of the Republic of France, and a good friend.
Wilders'in partisinin Mayıs ayında düzenlenecek Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Hollanda'nın en güçlü partisi olması bekleniyor.
So thank you very much for having me.